Merhaba, az önceki videom süre yetersizliğinden dolayı aniden kesildi. Üzgünüm. Kaldığım yerden devam etmek istiyorum. Otistik çocuklarla olan konuşmam tekrardan ufak bir geçmek istiyorum. Bu enerji beden oyunlarında çok fazla işkence, çok fazla vücut acısı ve çok fazla vücut değişkenliği var. Ve bu hafızayla ertesi sabah kalktığınızda vücudunuzun neresinin el, neresinin göz, neresinin kulak doğacağını bilmediği bir yapıda uyanıyorsunuz ve sizi sadece dalga geçiyorlar ve bu sistem üzerinden sizi kullanan insanlar ve işte bilmiyorsunuz, yani bilmiyorsunuz ve vücudunuz bozulmaya başlıyor ve yani umarım buna bir an önce önlem alırlar çünkü bu olayları yaşıyorum. Ben yaşıyorum. Sizin de yaşamamanız için bunu söylüyorum. Daha sonra bir sonraki konudan bahsedeyim. Enerji beden vücut oyunlarında Arap Baharı'ndan kalma, yani bu dönemin çok büyük muzdariplerinden bir tanesiyim. Bu dönemin olan olayların üzerinden atamadım. Devamlı hayatımla alakalı, kendimle alakalı olaylar yaşadım. Bu olayların da hani içinden artık çıkamadım ve bildirecek başka bir yerim olmadığı için buradan açıklıyorum. Yani umarım güzel yorumlar gelir ve birlikte bazı şeylerin içerisinden çıkarız çünkü. Kendi yaşadığım enerji beden olaylarının haricinde kendi etrafımdaki insanların da enerji beden olaylarından sıkıntı yaşadıklarını biliyorum. Ve bu yaşadıkları sıkıntıları şöyle size bahsedeyim. Mesela yaşadığınız semtte yabancı kökenli insanların, yabancı dil bilen ve Arap Baharı'nda işte kendilerine bir yer edinmiş. Çünkü Arap Baharı'nda birçok ülkeden bu olayın yani olumlu ve olumsuz yönleri desteklenmesi için belli gruplar oluşturulduğunu biliyorum. Burada değildim ama biliyorum. Çünkü daha evvelinden burada yani yaşadığım olay enerji beden olaylarının sıkıntılarının büyümesiyle yurt dışına çıktım. Bu sebepten dolayı yurt dışına gittim. Ve geldikten sonra bunların gruplaşmış ve kendilerine bir işte grup, bir savaş grupları kurup da bu savaş grupları üzerinden işte yoldaki insanlara, işte hasta insanlara, sakat insanlara, yani iyi gruplar yok mu? Var ve bu iyi olan gruplar sayesinde şu anda sizinle konuşuyorum ama iyi olmayan gruplar da var. Ve bu genelde işte normal işte mahalle yaşantısında bulunan işte sizin işte yeni okula giden oğlunuz mesela, işte hani belli elit semtlerdeki çocukların da kullanıldıklarını biliyorum bu olaylarda. Enerji beden kıyafeti olarak hatta bazıları var. Yani İstanbul'dayken karşılaştığım, Moskova'dayım. Moskova'da bile hala onlar oynanıyor. Yani o çocukların enerji beden kıyafetleri oynanıyor. İşte yaptıkları oyunun içerisinden çıkamadıkları zaman o çocukların o enerji beden kıyafetlerini görebiliyorum burada kullanıldığını. Ya bunlara önlem alınması gerekiyor. Yani neticede hani ne kadar vatanseverliğim ya da vatan işte ya da üzerime düşen görevleri yapmış olsam da yapmamış olsam da gözümle gördüğüm bazı olaylar var. Ya bu olayları sizinle paylaşıyorum. Umarım hep birlikte iyi bir şekilde bunu işte analiz edip, iyi bir şekilde düşünüp, iyi bir şekilde bu olayların içerisinden çıkabiliriz. Şöyle söyleyeyim, bu grupların, Arap Baharı'nda olan grupların kendi aralarında kurdukları gruplarla sizin enerjiniz, aile yapınızı Almanya'dan aldıkları ve Almanya gibi ülkelerden aldıkları sistemle, Avrupa'dan aldıkları işte sistemlerle bu olayları işte belli bir kendi aldıkları mekanizmaları, kendi işte çar bu yazdırdıkları çarları işte kendi otoritelerince kendilerinin işte yaşaması için verilen çarları kendileri işte daha sonra hackleyerek, daha sonra bu çarları işte bu çarların üzerine ilaveler yaparak daha sonra işte bu hackerlık gibi bir şeye dönüşüyor daha sonra yaşayan işte yerli halkın arasında. Daha sonra bazı çarlar, bazı işte ilaveler ekleyerek daha sonra sizi işte mesela şöyle söyleyeyim işte Avrupa Dünya işte insan işte Avrupa İnsan Hakları yasalarınca sizin yaşamanızı sağlayacak bazı haklarınız var. Bu haklarınız işte Avrupa'nın belli yerlerini, işte dünyanın belli ülkelerinde size işte yaşamanızı sağlayacak, konforunuzu sağlayacak belli haklar. Ve bu hakları alıp enerji beden insanı kendilerine bir tane enerji beden insanı belirleyip bu enerji beden insanını büyüterek, güçlendirerek kendilerini bulundukları ortamlarda, kendilerini bulundurdukları konumlarda, şehirlerde güçlü olabilmek için bu işte sizin içinizden seçtikleri enerji beden insanlarını işte bu işte yurt dışından aldıkları, sadece Avrupa demeyeyim de yurt dışından aldıkları çarları sadece bir kişinin üzerine işte kendileri toplum aralarında toplanıp da yazdırdıkları zaman sizin haberiniz olmuyor. Ve sizi enerji beden insanı olarak kullanıyorlar ve sizin artık işin içinden çıkamadıkları zaman sizi Budizm olan sisteme terk ediyorlar ve Budizm olan sistemde bırakıyorlar. Budizm olan sisteme bıraktıkları zaman siz işte bir anda kendinizi ağaç, bir anda işte ağaçlar, ormanlar, dükkanlar bulabiliyorsunuz. Ve bunu da bilmeyebilirsiniz. Çünkü semtin içerisinde yaşayan işte kadınlar, anneler, şeyler var. Bu olayları bilmeyebilir veya bir sokağa komple organ yapıp size bağlayabiliyorlar.
Hani atıyorum bir sokak var, bir evler var, işte sırasıyla bir dünya evler var ve bu evleri, bu sokakları komple organ yapıp da size bağlayıp size mide olarak bağlayıp sizi daha sonra ağız açma diye bu olayla işte kendi üzerlerine gelmemesi gereken kötü enerjileri, kötü hissiyatları size yedirip sizin aile hayatınızı mahvedebiliyorlar. Yani bunlar senelerce yaşayıp hani senelerce yaşayıp bilgi sahibi, tecrübe sahibi olduğum konular. Ve bunun için işte çok zengin, çok fakir, çok bilgili, çok bilgisiz olmanıza gerek yok. Bunlar işte bu kara ittifakın dediğim kirli oyunları, kirli şeyleri, bunların eline bir kere düşmüş olmanız yetebiliyor birçok yerde. Daha sonra şöyle söyleyeyim, işte bu hani bu işte Arap kökenli işte daha çok insanların bu olayları, bu oyunları kurup da işte dil bilmeyen işte ya da ne bileyim bu olaylardan habersiz olan insanları ve belli semtlerde çok zor durumlarda bıraktıklarını biliyorum. Daha sonra bir başka konuya değinmem gerekirse, bir de şöyle bir olayları var bu grupların. Mesela siz bütün dünya olarak Türk olarak kabul edilmişsiniz ve Türk kimliğiniz var ve Türkçeyi yaşıyorsunuz. Ve sizin bu şekilde yaşadığınızı işte hani bildikleri için mesela sizinle gelip işte arkadaş bilmem işte arkadaş dost sohbet muhabbet kurup hemen arkanızdan sizinle muhabbet sohbet eder gibi işte sizin bilgilerinize işte ulaşmaya çalışıp daha sonra sizin arkanızdan sizi enerji adamı seçmek için kendi aralarında oy toplayabiliyorlar. Buna da dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Bunu yaşayan insanlardan bir tanesi olduğum için artık hani umarım anlayışla karşılarsınız. Ama dediğim gibi yani çok düzgün insanlar, çok işte bu konularda itinalı insanlar ve bir de şöyle bir şey söyleyeyim size. Bu olayı ırk ve konum olarak algılamayın. Yani mesela işte yabancı dil biliyor, işte Arap, işte bilmem ne, işte başka bir ırka mensup gibi olayları bu şekilde değerlendirmeyin. Neden? Çünkü kendi bulunduğum semtteki işte bazı Arapların, bazı işte Kürt kökenli işte insanların ya da işte Laz işte ya da işte bilmem ne kökenli insanların bir adama, bir enerji bedenine bağlı olup da hani Kürt olmaları, Laz olmalarının hiçbir şey ifade etmediğini de bildiğim ortamlar, bildiğim yerler var. Yani bu sebepten dolayı bu enerji beden oyunlarında dikkat etmeniz gereken konulardan bir tanesi de bu. Çünkü mahallelerde insanları birbirine düşürttürüyorlar. İşte ırk konularında, işte şey konularında, işte dil konularında, konuşma olaylarında birbirlerine düşürttürebiliyorlar. Fakat şöyle bir olay var. Birçok mahallede bir tane adam var ve sizin huzurunuz olmaması için, etrafınızdaki insanlarla kavga etmeniz için size işte ırkçılık, işte dil, işte bilmem ne gibi olayları Pompalayıp empoze edebiliyorlar ve bundan dolayı çevrenizle aranızı bozup sizi kendi kötü enerjilerini yedirip içittirecek, sizin midenize bağlatıp da kendilerini bir ömür boyu mutlu edebilecek bir sisteme aslında itiyorlar. Yani umarım anlatabilmişimdir ne demek istediğimi. Ve bir diğer konuda şöyle söyleyeyim. İşte bu yurt dışından gelen telefonlara biraz dikkat etmeniz lazım. Özellikle sevmediğiniz, güvenmediğiniz insanlarsa, çünkü belli belli enerji bedenleri var. Çevrenizdeki insanların birçoğunun enerji bedeni işte bu hani bu Kara İttifak'ın ayakları vasıtasıyla değişebilir ve kötü hissedebilirsiniz. Daha sonra yani şimdilik umarım bu kadarı yeterlidir. Çünkü hani bazı konular var. Bu konuya şimdi girmek istemiyorum. Tehlikeli konular, işte tehlikeli olaylar. Umarım bu bahsettiğim kadarından ders alıp bir şekilde bu olayların önüne geçip gerekli otizmli çocukları, işte gerekse otizmli çocukları, gerekse işte normal okula giden çocukları, gerekse çevremizdeki insanları, yakınlarımızı belki bu şekilde kollayabiliriz ya da bilinçli bir hani bu konuda bilinçli bir toplum oluşturabiliriz diye tahmin ediyorum. Yani iyi günler dilerim. Anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Ha, bu konulardan dolayı da şöyle söyleyeyim. Hani mesela yani enerji bedenim ve sistemim gün içerisinde birçok kez bozuluyor. Bunun bozulmasının sebebi de şöyle söyleyeyim. Birçok ülkede enerji bedeni düşünce ve yaşayış tarzı olarak farklı. Ve mesela gün içerisinde yaşadığım ortamlara enerji bedeni saldırısı yaşıyorum. Bu yaşadığım enerji bedeni saldırısı bu Kara İttifak'ın ayaklarından kaynaklanıyor. Bu Kara İttifak'ın ayaklarından bir tanesi devamlı bulunduğum ortamdaki enerji bedeni sistemini değiştirerek yani ya Rusya'da, Moskova'da yaşamak için gelmişim, neredeyse vatan haini olarak çıkacağım bunların yüzünden. Yani o derecede saldırıyorlar, o derecede taraf ve işte olayların içerisine çekmeye çalışıyorlar. İşte hangi ülkede savaş var, hangi ülkede iç savaş var, hangi ülkede işte dış savaş var, hangi ülkede nasıl anlatayım, hangi ülkede işte askeri ya da bilmem ne olayları var. Sizin bulunduğunuz yerde özellikle bunun için ortam patlaması yapıp da bu olaylardan sizi ayırmadan kendi enerjilerini temizleyebilecek, kendi hayatlarını, paralarını temizleyebilecek, aklayabilecek ortam açıyorlar. Yaptıkları olaylarda, yaptıkları işlerde. Ve şöyle söyleyeyim, ya İstanbul'un bu konularla alakalı, enerji beden kıyafetiyle, konularıyla alakalı belli bölgeleri var.
Bu bölgelerle alakalı mesela hani Türkiye'nin belli kodları var, belli işte hareketleri var. Olası bir durumda önlem alacak gibi ama zannediyorum ki bu olaylar artık devlet idaresinde değil. Düşünebiliyor musunuz yani? Otizmli çocuklara bağlanılarak sabah kalkıyorum. Yani kafam elimde doğuyor resmen. Yüzümü elimde görüyorum. İşte ayağım farklı bir şekilde oturdu oluyor. İşte gözümün başka birisinin gözü yapışmış. İşte elektrik prizleri eritilmiş. Bir organ oluşturulmuş. İşte bu yemeğe katılmış. Yemekten sonra işte insanlar yemiş, bir şeyler olmuş. İşte daha sonra vücudundaki yağlar eritilerek ortamda işte bir voodoo bebek yaratılmış ve bu voodoo bebekle sizi yönetmeye başlıyorlar falan. Çok enteresan konular ya. O yüzden söylüyorum yani bunu nasıl engelleyeceğiz? Nasıl bunun olmasını engelleyeceğiz? Bunu bir şekilde yapıyorlar. Bunu bir şekilde hayatımıza sokuyorlar ya. Bakın bunu yaşayan insanlardan bir tanesiyim. Ya konuşurken kusura bakmayın. Direkt yüz yüze halvet olduğu için bazı insanlardan tikler yakalayarak yaşayabiliyorum ya da hani görebilerek yaşayabiliyorum. Yüz yüze halvet olduğu için konuşurken konuşmam da değişebiliyor. Konuşmam da işte farklılaşabiliyor. Kendimden biraz bahsedeyim. 13-14 yaşından beri çalışıyorum. Birkaç spor dalıyla uğraştım. Asıl mesleğim mücevher imalatçılığı. Ama şu anda yapamıyorum. Yani 2013'ten sonra yapamıyorum artık bu işi. Çünkü çevremdeki insanlar bu tarz olayları artık kaldıramaz hale geldi ve çevremdeki insanların bu konudan dolayı çok kullanılması ve çok işte bu olayları belki çevrem yüzünden girdim bu olaylara, belki kapalı çarşıda yetiştim, kapalı çarşıdaki çevrem yüzünden bu olaylara girdim ve alacak verecek meseleler olduğu için tamamen bundan bahsedeyim ama insanlar bu tarz olayları sevmiyorlar. Bu tarz olaylara girmek, vakit kaybetmek de istemiyorlar. Bu